Bugün konseptim için ilginç bir şey, sürpriz yapacağım. Öyle bir hikayeyi orada anlatacağım.
Yani konsept çok güzel bir konsept. Yani benim daha önce yaşamış olduğum bir olay olduğu için bugün güzel bir şeyler, belki güzel hikayelerimden bir parça yine sevgili jüriye anlatabilirim.
Evet.
Tuzlu kuru.
Tuzlu kuru olaraktan bence hepinizi ben yorumlayayım. Sonuçta kendimi ispatladığımı düşünüyorum.
Kendi rakibine göre tabii ki.
2-1'iz Perihan'cığım. Bugün 2 olursa
Bugün 2-2 olacağız. Görürsün.
sana yol görünüyor bak.
Yok canım, yok.
Perihan'a ben bir avans verdim. Şu an durum 2-1. Bugün 3'te 3 yapıp Perihan'ı buradan evine güzel bir şekilde yollayacağız inşallah.
Yani Dişah bu şekilde eğer öne geçerse oturur ağlarım, arabeskin kraliçesi gibi olmuş, böyle bir yerde sahne alıyormuş gibi geldi bana daha çok. Hani şık olduğunu düşünmüyorum ya da böyle kaybettiğim kadar dönüp bakmam. Daha çok kafamı çevirir geçer giderim yani.
Ben erkek arkadaşın olsam asla pişman olmam de. İyi ki de ayrılmış de senden de.
Söyleyeceğim de.
Tamam hadi söyle.
Söyleyeceğim. Şimdi Ebrar'ın fikrini söylüyorum.
Benim değil.
Beğendiğim bir tek yüzün oldu. Hiçbir şeyini beğenmedim. Erkek arkadaşım olsa seni bırakıp giderdim diyor.
Al. Hayır de diyor, bırakıp ne, erkek arkadaşım olsa bir daha sana dönmezdim de.
Bir daha sana dönmezdim diyor.
Kız sen ne yapıyorsun, ortalığı karıştırıyorsun?
Ben de bilmiyorum ki.
Gelsene buraya.
Benim
Kendi yerine gir.
Millet kendi yorumunu yapsın.
mizansen yapıyorum ama beni niye şey yapıyorsunuz ya?
Ya mizahsa ya
Bırak da söylesin, bir şey olmaz.
Evet.
söyle, bırak bitsin yani.
Aa.
Ha.
Sen de de ki senin de erkek arkadaşın dünyada verebileceği en doğru kararı vermiş. O deri elbiseyle ne alaka de. De.
Senin de erkek arkadaşın en doğru kararı vermiş. O ne elbiseydi giymişsin yani, deri ne alaka?
Deri deri bir de ayakkabıyla ne alaka?
Kız bacım hakikaten yaz mısın, kış mısın?
Yazlıkmışsın kızlık, yazlıkmışsın kız.
Yazlık mısın, kışlık mısın belli değil.
O üstündeki ne alaka, deri ne alaka?
Bir de hiç takın yok yani.
Niye öyle bir şey yaptın?
Deri kışı söyler.
Ne story atınca neyini göstereceksin de.
Elbise çok güzel.
Evet.
Bir takı
Deri
Ama
falan,
kışlık. Bunu da üzerime aldım. Orada çıkaracağım.
Bir saniye Zahra yorumluyor.
Yani ne alaka derken?
Devam et.
yani bence bir takıyla o şey yapabilirdin.
Sonuçta story çekeceksin.
Daha
Neyini göstereceksin de.
Hayır.
yoğunlaştırırdın.
Daha bana yoğunlaşsın. Takılarıma değil. Yüzümü görsün.
Ama takıyla bir kendini
De
Ama takı daha güzel oluyor
patlatman lazım.
kırmızıları görsün.
ya, o yüzden.
Kendini patlatman lazım takılarla.
Bu benim fikrim.
Kendini patlatman lazım ya.
Story çekeceksin. Neyini görecek adam.
Story çekeceksin.
Yok yok, story çekmeyeceğim. Ben direkt yani yüzde böyle geleceğim.
Çekmeyeceğim mi?
Böyle yapacağım.
İyi peki. Umarımdır.
Üzerindeki bornoza benziyordu.
O
Kız.
De bornoza benziyor ama.
Bu özel bir tasarım yani.
Ne yapabilirim? Bornoza benzediği gerçeğini değiştirmiyor yani bu.
Ne bornoz yani. Ne bornozu?
Ya bırak da yorumumu yapayım ya.
Böyle. De işte bornoz.
<laughs> Yok, bugün zor yarışma olacak benden senin arasında.
Evet.
Gerçekten güzel görünüyorsun.
Benim yaptığım şey gayet güzeldi bence.
E bakalım jürinin kararı ne oldu?
Jüriler karar versin aynen.
Ay yeter hadi hazırlanmaya gidelim stüdyoya, yeter.
Yarışan arkadaşlara kolay gelsin.